Merhaba arkadaşlar. Bugün elimizde çok önemli bir şey var. Bugün gittik görünmezlik pelerini aldık. Daha önce de bir videoda görmüştük. Çinli bir abi almıştı bunu. Biz de gittik Çin'den sipariş verdik. Şimdi bakalım bunu açacağız. Gözlerinize inanamayacaksınız. Şöyle şu anda içinde ve çıkarttı yavaştan yavaştan. Şöyle perdemizi açalım. Bunun içine girenler yok oluyormuş. Biz de şimdi deneyeceğiz bakalım. Şu an nasıl yarısı yoktur herhalde. Şöyle açalım perdeyi. Şöyle bir daha açalım yavaş yavaş. Şu an nasıl yarımız olmaması gerekiyor ha? Yok mu? Şimdi bunu tamamen açtığımız zaman buna arkasına geçen görünmez oluyormuş. Biz de gittik bastık parayı aldık. Şöyle baktığım zaman uçuyor tabii şu anda bu. Şöyle yapalım. Nasıl yoksa olacak gibi burası.
Boydan tam al böyle yan çevir biraz.
Yanlış şey. Böyle şu an yarımız yok herhalde.
Ayaklar kalıyor açtığın zaman.
Ama çok da rüzgar var be. Nasıl bunun içine girip de yok olacağız? Şöyle kaldırdım. Dur bakayım.
Yok bu şekilde kaldırırsan büyük baba olur.
Anladım anladım.
Bak şimdi böyle kaldırırsan daha çok uzuyor. Tam boyunu alır o zaman. Onu diyorum ben.
Ben tam böyle gireyim altına bunu.
Tabii.
Hiç kimse görmesin.
Olmazsa ucuna da ayakla bas.
Ya şu an nasıl <laughs> görünüyoruz mu böyle?
Tamamdır.
Böyle nasıl?
İyi.
Böyle başka bir şey oldu. Bakayım. Hadi kafamızın yarısı şey yapalım. <laughs> Doladık kendimizi. Bakayım bunu nasıl yaparız şimdi? Üstümüze direkt atsak olmaz. Böyle anca yarımızı falan şey yaparız bunu tabii.
İyice pazarcı gibi oldum böyle.
Pazarcı gibi olduk ama yarımız yok herhalde. Üstümüze elimizi nasıl kapatırız böyle? Şöyle uzunlamasına bir yapalım.
Bas çok acıkma aşağı.
Ya çok da rüzgar var ve çok şey zamanda yaptık bu işi herhalde. Şöyle bir daha kaldıralım. Şimdi nasıl?
Tamam.
Yok muyum?
Yok.
Şimdi
Kafam var sadece.
kafamız var. Biraz geriye doğru alayım şöyle. Falan filan. Tamamen katlayalım bari bunu. Kalabalıkta nasıl işe yarar mı acaba ya? Zor ama imkansız değil. Tam gittik gördük biz de aldık bir tane denedik. Hayırlısı olsun ya.